Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Sevgi. Bugün sizinle yeni bir challenge'a başlıyoruz. April Han'ın bir haftada 3 santim bacak incelten videosunu yapacağız. Yani bir haftada 3 santim bacak inceltme ne kadar mümkün bilmiyorum. Bana biraz uç nokta gibi geldi aslında. Ama videonun başında April kendi bacak ölçüsünü almış. Hareketlere başlamadan önceki ve 7 gün sonraki ölçüsünü aldığında kendisi 3 santim incelmiş. Demek ki mümkün bir şey. Ama şöyle düşünüyorum. Zaten kendisi de söylüyor. Çok işte yağlı şeyler <laughs> yemememiz, biraz beslenmemize aslında dikkat etmemiz gerekiyor. Ama ben beslenmemde ekstra bir çaba göstermeyeceğim. Hani bir diyet falan yapmayacağım. Sadece egzersizleri yapacağım. Zaten video çok kısa, 12-13 dakika bir şey olması lazım ve videonun sonunda ısınma var. Başında da konuştuğu kısım var. Yani 8 ya da 9 dakika falan toplamda hareket yapıyoruz. Bakalım ben de etkili olabilecek mi? İzleyip görelim.
Şimdi benim 7 günüm bitti. Az önce ölçüm yaptım zaten, gördünüz. Ya açıkçası ben şok oldum. Gerçekten şok oldum. 50 santimde başlamıştım. İki bacağım da 50'şer santimde. Alt bacağımı ölçmedim bu arada, onu söyleyeyim. İki üst bacağım da 50 santimdi ve sağ bacağım 48,5 santim çıktı. Hemen hemen. Sol bacağım da 49 santim çıktı. Yani bir haftada <laughs> bu kadar incelmeleri bence çok iyi. Çok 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 iyi yani. Bir hafta gibi kısa bir sürede ve ben asla bu sonucu beklemiyordum. Hatta belki hani hiç incelme bile olmaz diye düşünüyordum. Çünkü video zaten çok kısa. Günde bir defa yapıyoruz ve ya evet bacağı çalıştırıyor bir şekilde ama bilmiyorum, yormuyordu. Hani çok basitti. Dizi film izlerken bile yapabileceğiniz hareketlerdi. Yani gerçekten hiç yormuyordu. Her hareket 30 saniyeydi zaten.
O yüzden düşünmüyordum açıkçası işe yarayacağını ama şu an ölçtükten sonra gerçekten şok oldum. Ya demek ki cidden etkiliymiş ve bu arada ben hani bu 7 gün boyunca diyet yapmadım. Ya da vücudumda işte bir şekilde yağ yakımı olup vücudumu sıkılaştıracak şekilde beslenmedim. Hatta kabak detoks videomdan sonraki, onu da şuraya koyarım izlemek isterseniz. <laughs> Gittim bol yağda kızartılmış kabak yoğurtlusu yedim. Çok güzeldi. Bilmiyorum hani şaşırdım açıkçası. Sadece 7 günde bu hareketleri yaparak bu kadar kısa ve basit bir videoyla 1 santim bacak inceltmek bence çok iyi. Çok çok iyi yani. April Han'ı gerçekten tebrik ediyorum. Çünkü başarılı bir video. Hani 3 santim incelme evet zordu. Çok zordu yani. Ama bence 1 santim bile çok başarılı. Siz de bacaklarınızı inceltmek istiyorsanız ya da inceltmek istemenize gerek bile yok. Sırf hareket olsun diye bile yapabilirsiniz bu videoyu. Zaten gerçekten çok basit bir video. Hani hiçbir şekilde zorlanacağınızı düşünmüyorum ben. Fikir olur belki size de yaparsanız. Hatta sonuçlarınızı benimle paylaşabilirsiniz de eğer yaparsanız ve sonuç alırsanız. Hatta ben eminim ki yani ben bu beslenmeyle 7 gün boyunca 1 santim ve 1,5 santim inceltebildiysem bacağımı, siz sağlıklı beslenip bu videoyu yaparak 2 santime kadar <laughs> bence inceltebilirsiniz bile. Çünkü gerçekten işe yarıyormuş. Hani şok oldum, <laughs> çok şaşırdım. Ama gerçekten yarıyormuş yani. Eğer yapmayı düşünüyorsanız kesinlikle öneririm, yapabilirsiniz. 7 günümüz de bittiğine göre artık bu videoyu bitirebiliriz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer siz de denerseniz yorumlarda bana kendi sonuçlarınızı belirtebilirsiniz. Öpüyorum, hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.